Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları şehir genelinde yapımı devam eden belediye çalışmalarını yerinde görmek üzere inceleme gezisinde bulundu.
Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, şehir genelinde yapımı devam eden belediye çalışmalarını yerinde inceledi. Çalışmalar neticesinde Ulukent Mahallesi'nden başlayıp Salıbaba Mahallesi'ne kadar devam eden ve Ulukent, Doğukent, Sanayi, Salıbaba ve Kırklar Mahalleleri olmak üzere 5 mahalleyi kapsayan kanal boyu çevre düzenleme ve park yapım işi çalışmalarını inceledi.
Çok güzel şey oldu.
Eyvallah.
Kalan şey yaptı senin sayende valla bunlar oldu. Yoksa olmazdı valla.
Sağ olasın.
Allah seni başımızdan eksik etmesin hocam.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim ablam benim.
Allah işin gücünü rast getirsin.
Kolay gelsin.
Alanda gerçekleştirilen yeşillendirme ve ağaç dikim çalışmalarını kontrol eden Başkan Şerifoğulları, vatandaşlar tarafından uzun yıllar problem olarak gösterilen kanal boyu ve çevresinin yepyeni bir görünüme büründüğünü ve şehrin doğu mahallelerine önemli prestij kazandıracağını kaydetti. Şerifoğulları, uzun yıllar problem yaratan ve şehrimizin vizyonuna yakışmayan kanalı kapatma işlemlerinin ardından toplamda 67.136 metrekarelik bir alanda gerçekleştirdiğimiz iki şeritli yol, çevre düzenleme ve park yapım çalışmalarımız devam ediyor. Bir yandan dekoratif aydınlatma çalışmalarıyla estetik bir görünüm kazandıracağımız alanda, bir yandan da bisiklet ve yürüyüş yolları, oturma alanları, çocuk oyun grupları, basketbol ve futbol sahaları, kondisyon istasyonu, kauçuk zemin serim çalışmaları ve otopark yapım işlemlerimiz devam ediyor dedi.